Sayın seyirciler, siyasetin nabzı artık daha hızlı atmaya başladı. Malatya'da Milliyetçi Hareket Partisi aday adaylık başvuruları on iki Mart'ta başlayacak. Tarih yaklaştığı için aday adayları da basın önünde isimlerini duyurmaya başladı. M H P'nin aday adayı Hakan Kalkan da bugün partide basına yaptığı açıklamada yol haritasını resmen duyurdu.
Milliyetçi Hareket Partisi aday adayı hareketliliği yaşadı. Araştırmacı ve bürokrat Hakan Kalkan, partide düzenlenen bir toplantıyla parti üyeleri ve basın önünde aday adaylığını duyurdu.
iki bin on beş genel seçimlerinde M H P iktidarı, Milliyetçi Hareket Partisi iktidarı yolunda görevimden istifa ettim. Ülkem için, Malatya için, M H P için sizlerin yanındayım. Bürokrasideki tecrübelerimle teveccüh göstermeniz durumunda sizleri en iyi şekilde temsil etmek, haksızlıklara dur demek için yanınızdayım. Cenab-ı Allah yanımızda olsun. Ülkem için.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mehmet Ertem ise partisinin aday adaylık başvurularını on iki on sekiz Mart tarihlerinde alacağını hatırlatarak Kalkan'a başarılar diledi.
Malumunuz partimizin resmi olarak aday başvuruları on iki Haziran'da başlıyor. on iki Haziran saat dokuz, şey on iki Mart, affedersin, on iki Mart saat dokuz, on sekiz Mart e, saat on yediye kadar aday adaylarımızın müracaat süreleri vardır. Resmi olarak partimize müracaat edeceklerdir. Bugün arkadaşımız Hakan Bey e, aday adaylığını resmen halkımıza açıklamış bulunuyor. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Aday adaylığı süresince kendilerine başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun.
Doğanşehir Sürgülü olan Hakan Kalkan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda araştırmacı olarak çalışıyordu.
İki şehit pilotumuza Allah'tan rahmet.
Önceki yıllarda da Türkiye Gübre Sanayi Genel Müdürlüğü Muhasebe ve Finansman Dairesi Başkanlığı'nda Daire Başkan Yardımcısı olarak da görev yapmış olan Kalkan, evli ve iki kız çocuğu babası.
Memleketim olan Malatya'dan